Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de Büyük Millet Meclisi'ni açıyoruz. Tonguç, meclisimiz ne zaman açıldı?
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin.
Tabii ki bileceğim yani. Bunu bilmeyen mi var Allah aşkına ya?
Harika harika. Aynen harikasın. Şimdi Tonguç, buna biz birinci meclis diyoruz. Neden birinci meclis diyoruz biliyor musun?
Çünkü Osmanlı Meclis, Mebuslar Meclisi'nden sonra e, dediler ki biz yok dediler.
Evet.
Büyük Millet Meclisi'ni kuralım dediler.
Evet.
Ve e, tabii o zaman Türkiye yoktu başında ama Büyük Millet Meclisi'ni kurduk.
Evet. Açtılar. Harika.
Açtık. Ondan sonra tabii orada Atatürk e, Atatürk'ün H S yani Hamza abim elma sever olaylarından sonra e, evet, Samsunlu Hamza abim elma sever olayından sonra
Gerçekten. Şu an var atıyorsun ama hepsi tutuyor var ya, inanamıyorum. Evet. Harika. Artık bu meclis açıldı. Mükemmel. Şu an çok iyi gidiyorsun. Evet. Samsun'a Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda çıkmıştı.
süper.
Sonra Havza Genelgesi'ni yapmıştı. Şuralara yazalım ki evet, Havza Genelgesi'ni yaptı.
İyi ki yapmış, iyi ki yapmış.
Ardından da Amasya Genelgesi'ni yapmıştı. Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi ve yöntemi ilk kez açıklanmıştı.
Hamza abim elma
Daha sonra Erzurum Kongresi'nde toplanış bakımından bölgesel ama alınan kararlar bakımından ulusal bir kongre yapılmıştı. Daha sonrasında da Sivas Kongresi yapılmıştı.
sever.
Sivas Kongresi'nden sonra İstanbul hükümetinde bir değişiklik olmuş ve Amasya görüşmelerine geçilmişti. Bak bir kez daha çiziyorum. İstanbul'dan Samsun'a, Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan Amasya'ya, Amasya'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Sivas'a ve tekrar Amasya'ya geçilmişti. Amasya Genelgesi'nden, Amasya görüşmesinden sonra, yani İstanbul hükümeti ile e, temsil heyeti görüştükten sonra İstanbul'daki meclisin toplanması kararlaştırılmıştı. Meclis toplanmış, Misak-ı Milli kararlarını almıştı. Fakat Misak-ı Milli kararlarını alınca ne oldu? Meclisi İngilizler işgal etti. Meclis kapatıldı.
Oo.
Meclis kapatılınca da biz Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyoruz.
Hadi oradan.
Tamam mı?
Çok şükür elhamdülillah.
Harika. Şimdi bu meclis bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında hizmet verecek. Bu meclisin en önemli özellikleri. Birincisi, evet.
Üç sene mi hocam? E şu anda da hala hizmet veriyor.
Evladım ilk seçilenler meclisi yani.
Ha.
Sonra ikinci meclis, üçüncü meclis. Mesela bak şöyle.
Birinci hükümet.
Mesela diyelim ki sizin sınıfta öğrenciler var ya.
Evet hocam.
Onlar mezun olunca yeni öğrenciler geliyor. Onlar mezun, ona ilk diyoruz yani.
Aa, anladım hocam. Onlar da öğrenci gibi not alıyorlar mı hocam?
Aynen, milletvekillerinden not alıyorlar. Bunlara o zaman mebus diyoruz.
Halktan not alıyorlar.
Aynen, halktan not alıyorlar. Bak şimdi çok güzel bir espri yaptın.
Vay.
Şimdi ulusal irade çok önemli çünkü bu meclis milletin ta kendisi, farklı görüşlerden, farklı unsurlardan, farklı farklı insanları içinde barındırıyor bir. Güçler birliği var çünkü yasama yetkisi, yani yasa çıkarma yetkisi mecliste ve yasayı uygulama yani yürütme, yasa yürümesine izin veren yürütme de mecliste.
Oo. Mahkemeler yok diyorsunuz yani.
Yargı yetkisi de mecliste, İstiklal Mahkemeleri kurulacak.
Vay be.
Dolayısıyla güçler birliği var. Olağanüstü bir meclis, savaş durumunda kurulmuş, amacı savaş meclisi, bağımsızlığı sağlamak ve bir ihtilal meclisi. Niye? Çünkü İstanbul'da bir yönetim varken, padişah varken biz Ankara'da meclis açıyoruz. Yani bu resmen al sana Karakan.
İstanbul hükümetine karşı bir...
Aynen bir ihtilal yapıyoruz. Yani yepyeni bir şey. Hatta İstanbul hükümeti de bize karşı isyanlar çıkaracak. Kuvayi İnzibatiye ve Ahmet Anzavur isyanlarını çıkaracak.
Demek ki o kadar kuvvetlenmişiz.
Aynen olağanüstü bir ihtilal meclisi ve bu bir kurucu meclis. Çünkü yeni bir hükümet kuruluyor, yeni bir devlet kuruluyor, yeni bir meclis kuruyor. Şimdi ilk meclisin hedefleri çok çok önemli Tonguç.
Çok şükür.
Birincisi ulusal birliği hedefliyor. Yani hatırlarsan Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetler tek bir çatı altında birleştirilmişti. Neden? Aynen.
Oo, çok güzel oldu hocam.
Şöyle bir araba verelim sana. Tüm cemiyetler tek bir çatı altında birleştirilmişti. Neden? Çünkü ulusal birlik önemliydi. Ve ardından da Sivas Kongresi'nde yine düzenli ordu kurulmuştu. Başına Ali Fuat Paşa getirilmiş.
Orduyu koy, getirelim hocam. Orduyu getirelim.
Hemen ordumuzu getirelim, düzenli ordumuzu. Evet.
Çok da düzenli oldu <laughs> gerçekten.
Allah'ım bir, bir, birbirlerine ateş ediyorlar gibi oldu. Olmaz. Şöyle yapalım. Evet.
Hocam düzenli olsun ki düzenli orduyu anlayabilelim hocam.
Aynen, düzenli böyle oluyor evladım. Bak, düzenli ordu. Kuvayi Milliye birleştirilmiş, düzenli olmuş. Bak bu da bomba taraması yapıyor. Şimdi Kuvayi Milliye'nin yerine, Kuvayi Milliye'nin eksi yönleri vardı sonuçta. Bölgeseldi, tüm ülkeyi kurtaracak durumda değildi. Halktan zorla yardım toplayabiliyorlardı. Ama işgallerin ilerlemesini yavaşlatmışlardı ve milli bilinci oluşturmuşlardı. Fakat sonra biz düzenli orduyu kuruyoruz. Milli bağımsızlığı sağlıyoruz.
Tamam hocam.
Milli bağımsızlık zaten en önemli şey. Kurtuluş Savaşı'nı yapacak. Doğu cephesinde Gümrü Anlaşması'nın imzalanmasını, Batı cephesinde birçok önemli zaferlerin elde edilmesini bu meclis sağlayacak. Ve tabii ki de milli iradeye çok büyük önem veriyor bu meclis.
Yani seçimler.
Aynen, bu meclis seçimlerle geliyor. Hatta bu meclisin yaptığı en önemli inkılaplardan bir tanesi, tek bir inkılap yapıyor. bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldıracak Tonguç. O zaman ödüllü sorumuzu yapıyoruz. Bu soru benzeri yine soruldu üniversite sınavında da ve ardından da video bombardımanına karşı, video yağmuruna karşı asla şemsiyemizi açmıyoruz.
Şemsiyemizi açmıyoruz.
Çünkü her aynen web sitesinde tonguç akademi nokta com'da bütün videoları sıralı bir şekilde izlemek istiyorsan sen de tonguç akademi nokta com'a üye ol Tonguç.
Ama web sitesinde.
Bir önceki ve bir sonraki videomuza